Evet, şimdi birazcık da ergonomiden soru çözelim. Hangisi bilişsel ergonomi kapsamında değildir diye sorulmuş. Bu konuyla ilgili hangisi sizce doğru cevabımız olur? Şimdi öncelikle bilişsel ergonomi ne demek? Onun üzerinde istersen bir ko-, e, isterseniz konuşalım. Bilişsel ergonomi mühendislik psikolojisidir. Yani amaç burada, e, hatanın minimize edilmesidir. Bunun için de bilgisayar programlarının geliştirilmesinde bilişsel ergonomi devreye giriyor. Bu sorudaki doğru cevabımız C şıkkı. Şimdi çalışma sürelerinin belirlenmesi, şimdi ergonomiyi sınıflandırırsam bakın bilişsel var, fiziksel var, e, bir de organizasyonel ve yönetimsel. Buna sınavda örgütsel ergonomi olarak da karşınıza çıkıyor, aynı anlamdadır. Şimdi çalışanların katılımı, çalışma sürelerinin belirlenmesi, ekip çalışması, bunlar organizasyonel ve yönetimsel ergonomi kapsamındadır. Onun için doğru cevabımız C şıkkı. Mesela uçak, araba göstergeleri olsun, e, bunun yanında sinyaller olsun. Bunlar bilişsel ergonomiye örnek olarak verebilir.